Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşımın isteği üzerine gizli yerleri göstereceğiz. Arkadaşım gösterecek. Ben de bilmiyorum nereleri göstereceğini. Şimdi göreceğiz. Yazdım şimdi ona. Onun motoruyla gideceğiz. Onda premium var. Bende yok. Fakirim ben. Şöyle basayım biraz. Arkadaşlar burayı kesin siz de biliyorsunuz da ben de biliyorum burayı. Yani boşuna gösteriyor şu an bunu. Bakın şöyle. İşte burası böyle bir yer. Burayı ben de biliyorum. Çaktırmayın. Oturalım. Oo, polis kameraları. Çok iyiymiş. Ben burayı bilmiyordum bakın. Çok iyiymiş. Hay çıktık arkadaşlar. Evet. Çıkıyoruz. Aa, başka yere de götürüyor. Basıyoruz. Aa, arkadaşlar burayı biliyorsunuzdur ya. Şey işte kasayı patlatıp buradan kaçıyoruz. Okey arkadaşlar, burayı biliyorsunuz. Aa, burada da mı bir yer var? Nerede? Hah, girdim arkadaşlar. Arkadaşım zaten buraları biliyor. Gelir illa ki. Neresi burası? Gidilmiyor, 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 gidilmiyor. Arkadaşlar çıkamıyorum. Bug'da kaldım. Gelsin. Nerede ya?
Nerede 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 arkadaşlar? Geldim. Evet. Ya hayır. Tamam, bindik arkadaşlar. Şimdi diğer gizli yere gidiyoruz. Ben buraya şarkı koyacağım, merak etmeyin siz. Uy, tuvalet. Ana nere lan bura? Oha arkadaşlar, altın var, çalalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Başka videoda daha fazlasını gösteririz. Diğer videolarda yerini gösteririz. Arkadaşlar ilk başta abone olup like atmanızı söylemedim. Videoyu normal izleyebilmeniz için. Evet arkadaşlar, şimdi like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.